Merhaba Tİf Tv izleyenleri. Sanat Bizim Neyimize adlı kültür ve sanat programımıza hoş geldiniz. Programımızın ilk ve bu haftaki konuğu olan sinema eleştirmeni İhsan Kabil ile beraberiz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Birçok sinema severlerin sizi tanıdığını biliyoruz fakat bir de sizden İhsan Kabil'i dinlemek isteriz.
Estağfurullah. Evet, Darüşşafaka Lisesi'nde okudum, öyle diyelim. Önemli bir kavşak noktasıydı benim eğitim açısından. Yatılı bir okuldu. 2 yıl hazırlığı olan ortadan evvel. Aslında ilkokulda yatılı okudum. Hatta sinemayla ilk temaslarım da ilkokul döneminde Yakacık'ta başladı diyebilirim. Oradaki bazı kapalı salonlar, Türk filmleri gösteriyorlardı, yabancı filmler gösteriyorlardı. Ve onların afişleri bile bir şekilde sinema hakkında bazı fikirler veriyordu diyebilirim bana. Ve okula da böyle Amerikan sinemasından öğretici filmler dediğimiz böyle belgeseller falan geliyordu. Yani Amerikan hayat tarzıyla ilgili. Ama Darüşşafaka'da bazı sosyal faaliyetler vardı, kulüpler vardı. Sinema kulübü, fen kulübü gibi. Her akşam sinema kulübü böyle sessiz filmler gösteriyordu. İşte Ağaç Kakan, Charlot, Laurel Hardy, Süper 8 milimetre filmler bunlar. Yani 8'lik projeksiyon makineleriyle bir şekilde bir sinema duygusu ve sevgisi oralarda yeşerdi diyebilirim. Sonra sonra işte haftanın en iyi filmine gider olduk. Çarşamba günleri çıkıyorduk öğleden sonralar, yani lise döneminde. Sonra işte Boğaziçi Üniversitesi'nde de o çalışmalar devam etti. <laughs>
Boğaziçi Üniversitesi tarih mezunuymuşsunuz.
Evet.
Peki neden tarih sinemayla bu kadar ilgiliyken?
Evet, aslında sinema televizyon enstitüsüne girmek istedim. Yani o zaman Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. Fakat bir şekilde olmadı. Yani imtihanları veremedim. Bazen o iki aşamalıydı. İkinci aşamaya geldim, olmadı falan. İşte bir şekilde bir <laughs> kaderin cilvesi tarih bölümünde okudum ama bana iyi bir sosyal bilimler arka planı verdi. Böyle bir altyapı kazandırdı. Çünkü sinema için hakikaten bir şekilde işte tarih, edebiyat, psikoloji, sosyoloji, genel sanatlar, felsefe gibi sosyal bilim disiplinleri gerekiyor diyebilirim. Bence hiç de kötü olmadı tarih eğitimi almam. Daha sonra sanat tarihi master'ına devam ettim. O bitmeden işte Amerika'ya gittim. Sinema master'ı yaptım. Doktoraya da başladım. O yarım kaldı falan. Öyle eğitim süreci devam etti.
Sinemaya karşı ilginiz ilkokul yıllarından geliyor yani.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel. Sizce Türk sineması dünya sineması arasında nasıl bir yerde duruyor?
Evet, Türk sineması son zamanlarda tabii artık uzun yıllardır diyebiliriz. Yurt dışındaki festivallerde bayağı ödüller kazanıyor. Teknik olarak sinema dili problemlerini halletti diyebilirim. Daha önce çünkü bizim sinemamızda o sorunlar da yok değildi. Ama muhteva olarak biraz konu seçimlerinde, hikaye anlatımında, yani temalarda ben ufak da olsa sorunlar görüyorum. Yani bizim bir kimlik meselemiz hala sinemada devam ediyor diyebilirim. O bakımdan dünya sineması özelinde evet belli bir yeri var sinemamızın. Ama daha kendini bulma aşamasında bir sinema diye bahsedebilirim sinemamızdan.
Son dönem Türk filmlerine baktığımızda zaten görsel efektlerde başarılı birçok film ve diziler çekiliyor.
Hı hı.
Türk sineması teknik açıdan evet gelişiyor. Peki anlam açısından gelişiyor mu sizce?
Evet, işte bir anlam arayışı var hakikaten. İki ana damar var. Bir tanesi ticari sinema. Daha çok işte gişe yapan filmler oluyor bunlar. Bir diğeri de sanatsal kaygılarla ya da böyle kişisel bazı yönelimlerle yapılan bir sinema bu. Biraz daha belki ciddiye almaya çalıştığımız taraf burası. Kimi zaman da ikisini bağdaştırmaya çalışan yapımlar da yok değil. Ama bu sanat ağırlıklı sinemada o anlam ortaya koyma, hayatı anlamlandırma, öylesi kişisel tematikler ortaya koyma belki kültürümüze biraz yabancı kalıyor diye düşünüyorum. Tam içeriden bir bakış sergilenemiyor. Tabii yönetmenlerimizin, senaristlerin kendi aldıkları formasyon daha farklı. Kendi eğitimleri gereği bakıyorlar eserlerine, dünyaya. O da biraz daha batıya dönük, batı ağırlıklı bir birikim olduğu için belki bu yerel dinamiklerle yeterince bakılamıyor diye düşünüyorum açıkçası.
Bana Masal Anlatma, Mucize, Son Umut ve Neden Tarkovski Olamıyorum gibi son dönem sinema filmleri çekildi. Bu filmleri genel anlamda nasıl buluyorsunuz?
Evet, hepsinin yani artıları eksileri var bir yerde. Ama bir çaba var hakikaten. Yani ben yine de ümit var olmak istiyorum o anlamda.
Bir şekilde hem sinema dilini anlama anlamında hem de konu seçimlerinde bu topraklara dair bir çaba söz konusu. Fakat bunu biraz daha ileriye götürmek gerekir zannediyorum. Çok yeterli bulmuyorum açıkçası. <laughs>
Peki. Bildiğimiz kadarıyla ünlü Rus yönetmen Tarkovski'ye karşı ilginiz var ve özellikle Stalker filmine. Tarkovski ve Stalker filmi sizin için neden bu kadar önemli?
Evet, aslında Tarkovski çok <clears throat> ayrık bir çizgide olan yönetmen. Yani dünya sineması genelinde. Sinema aracılığıyla aslında hem kendi dünyasını ortaya koyuyor hem de dünyayı <clears throat> anlamlandırmaya çalışıyor ve burada da oldukça başarılı zannediyorum. Bir kere kendi kültürel köklerinden besleniyor. Hem bir inanç dairesinden yaklaşıyor, hem de varoluşsal anlamda insanı koyduğu yer gerçekten sahici bir yer. Yani samimi duruşu var yönetmen olarak. Çok hissederek yapıyor çalışmalarını. Dünyayı da hakikaten algılaması bence derinlikli bir düşünüşün meyvesi, sonuçları şeklinde kendini gösteriyor. Aslında filmografisinin bütün filmleri değerli. Stalker yani İz Sürücü de bunlardan biri. Zaten üçlemenin ikinci filmi Nostalgia ile beraber ve en son Kurban geliyor biliyorsunuz. Ve o anlamda Stalker'ın çok değişik katmanları var. Yani gerçekliğin çözümlenmesi anlamında. Hem sinema dili olarak diyelim filmin başında böyle bir sepya renkler var. Günümüzde geçen dönemden hareketle. Daha sonra yani o puslu gri görünümler birden renkliye dönüyor ama o zaman da bir başka bölgeye geçilmiş oluyor. Dolayısıyla aslında ortaya koyduğu Tarkovski'nin her imge felsefi bir önerme gibi. Yani bizi hayatın anlamını sorgulamaya, sorular sormaya zorlayan, teşvik eden bir yönetmen, bir çaba içinde. Çok katmanlı Alman yapılan çabalar var yani kendi sinemasında. O bakımdan o katmanlar çözümleme çabaları çok değerli, çok zorlu ve biz de onlara kafa yoruyoruz.
Türk sinemasının gelişiminde önemli yere sahip olan Ah Güzel İstanbul, Son Kuşlar gibi tarihe iz bırakan filmlere imza atan ve kısa bir zaman önce ebedi hayata uğurladığımız Ayşe Şasa ile yakın bir dostluğunuzun olduğunu ve birçok projeyi birlikte gerçekleştirdiğinizi biliyoruz.
O bakımdan değerli bir yönetmen olduğunu düşünüyorum. Tabii aslında ikinci film ama ilk film olarak alabiliriz. Daha sonra Nostalji ve daha sonra da Kurban geliyor. Öyle o şekilde düzeltelim. Evet.
Ayşe Şasa ile ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Türk sinemasının gelişiminde önemli yere sahip olan
Evet, hakikaten.
Ah Güzel İstanbul, Son Kuşlar gibi tarihe iz bırakan filmlere imza atan ve kısa bir zaman önce ebedi hayata uğurladığımız Ayşe Şasa ile yakın bir dostluğunuzun olduğunu ve birçok projeyi birlikte gerçekleştirdiğinizi biliyoruz. Ayşe Şasa ile ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Evet, hakikaten çok özel bir şahsiyet Ayşe Hanım ve rahmet ermesiyle de hakikaten yüreklerimizde büyük bir acı bıraktı diyebiliriz. Allah bayağı bir çile çekmiş, hayatta çok badire atlatmış ama kendi şahsiyet özellikleriyle, arayışıyla, sorgulamalarıyla veya tevekkülüyle diyelim, birçok badirenin üstesinden de gelmiş bir şahsiyet ve manevi hayatın da bir yerde zenginliklerini keşfetmiş, hayatı anlamlandıran noktalarına erişmiş, onun için çok çaba göstermiş ve yaptığı her hareketin, söylediği her sözün arkasında durabilen, onun için dolduran da bir şahsiyetti kesinlikle. Bütün o zorlukların içinde bir soluk olarak da, diriltici bir soluk olarak da duruyordu ve devamlı yüreklendirici bir yanı vardı hakikaten. Bütün gençlere kapısını açıyordu, yani hiç ayırt etmeksizin kim, nereden, nasıl, hangi yönelimlerle geliyor diye. Ve hayatın gerçekliğini metafizik olanla bütünleştirerek ele alıyordu. O anlamda daha bütüncül bir gerçeklikten yanaydı zaten. Dolayısıyla bizim belki bazı farkına varamadığımız şeylerin o kendi tefekkürüyle, deruni düşüncesiyle, düşünce yetisiyle bir noktaya gelmişti ve o anlamda bizleri de ışıtıyordu diyebilirim. Dolayısıyla hakikaten varlığı veya şu anki konumu gereği bile hakikaten çok büyük bir değer, büyük bir cevher diye düşünüyorum.
Peki son olarak genç sinemacılara ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet, sinema aslında çok saygıdeğer bir çaba kesinlikle ve onun kendi kurallarına, diline gösterdiğiniz saygı değerinde kendiniz de saygın bir noktada oluyorsunuz kesinlikle. Ve diğer sanat dallarını ve sosyal bilim disiplinlerini de bence muhakkak onlarla donanarak yola yürümeye devam etmek lazım. İşte daha önce saydığımız sosyoloji, tarih, <clears throat> felsefe, edebiyat, sanat, güzel sanatlar gibi ve tasavvufu da ben bunlara ilave edeyim. Onlarla beraber sinemada bir çalışma yapmaya kalkıştığınızda ya da eser ortaya koymaya kalktığınızda daha altı dolu olacaksınız demektir ve insanı daha olması gerektiği bir noktada imgeleştirebileceksiniz, çizebileceksiniz, anlatabileceksiniz. Dolayısıyla hikayenize daha sahici olacak. O anlamda donanım çok önemli diye düşünüyorum sinemayla ilgilenecek kişiler için. Ve kısa filmler çok değerli. Hepsi özgün, tek başına biricik bir varlığı var. O bakımdan mümkün olduğunca kısa film çalışmaları yapmak lazım. Ve sinema zaten arkasından gelir. Eğer o yolda yürünecekse ve kaderinizde bir yerde varsa muhakkak buluşulacaktır bir noktada. O bakımdan hayata çok esnek bakmak gerekiyor bence. Bir de tabii toplumsal değerleri de düşünmeli diye düşünüyorum. Bir değerler manzumesi var. Hem tek tek insanlar olarak hem toplum olarak. O bakımdan sinemacı büyük bir sorumluluk taşıyor. Yaş grubunu kestiremediğiniz kalabalıklar karşısına çıkıyorsunuz eserinizde. Bence belli <clears throat> değerleri göze alarak, gözeterek filminizi yapmanız çok önemli diye düşünüyorum. Ve başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sanat Bizim Neyimize adlı programımızın sonuna geldik. İlk konuğumuz olan İhsan Kabil'e bizlere vakit ayırdığı için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.